Defne Zeynep, dolabımız bozulmuş, tamir edelim mi onları?
Evet.
Al tamir aletlerini. Al, al bakalım. Tamir et bakalım anneciğim.
Ya.
Yaptın mı?
Evet yaptım.
Bak böyle çak çak yap birazcık. Bak böyle. Bak burası çıkmış, gördün mü?
Evet değil.
Başka ne yapacaksın?
Bunu yapacağım.
Tamam, onu da yap bakalım. Oluyor mu?
Evet, ben
Başka ne yapacaksın Defne Zeynep?
Ne yapacağım?
Tamam, bir daha yap bakalım. Bir daha yapıyormuş. Aa, olmadı orası ya. Şunu da al bakalım anneciğim bir.
Mama, şey yapacağım.
Tamam, onu da al yap. Oldu mu bu sefer?
Evet,
Olmuş, harika, tamam.
Ne
Hmm. <laughs> Sesle çıkar ki tamir ettiğin anlaşılsın. Tamam mı? Başka bir de onu yap. Bir daha çak bakalım.
Mama.
Çak çak yap. Bak bunu unuttum. Bunu da alabilirsin.
Mama.
Al bakalım. Nasıl? Biraz değişik kullanıyorsun ama olsun.
Yapacağım.
Tamam, onu da yap bakalım. Oldu mu?
Evet, adı.
Tamam. Başka bak şunu kullanmadın. Bak bunu da al. Ha, bir aynılarını alıyorsun. Ha, onu da kullan birazcık.
Mama,
Çok güzel oldu Defne Zeynep. Teşekkür ederim. Eline sağlık.
yapacağım.
Tamam, onu da yap bakalım.
Mama, yapacağım.
Başka? Onu da al. Heh.
Bak, sesi yapacağım.
Başka neresi bozuk? Ay Defne Zeynep. Masa da bozulmuş. Masanın ayağında yapar mısın? Sandalye de olur. Tamam. Başka? Bu. Bu. Başka neresi bozulmuş? Bitti mi?
Evet.
Tamam, onları da tamir et. Başka ne var? O yeşil olanı da alsan mı? Aldın mı? Sarıyı aldı, olsun. Heh, oldu. Teşekkür ederim. Başka neresi bozuk? Defne, kapımız kırılmış. Baksana. Gördün mü? Kapımızı yap bir de bakalım. Al bakalım, başka ne var?
Ne yapacağım?
Onu da yap bakalım. Oluyor mu Defne Zeynep?
Başka neresi var? Kapı başka. Dolabı da yaptın. Sandalyeyi de tamir ettin. Başka bir yer kalmadı galiba. Değil mi?
Bak kaldı.
Aferin sana. Al onu da. Çak çap yap bakalım. Oldu mu? Oldu galiba, değil mi? Defne Zeynep. Masayı unuttum, masayı.
Ne?
Masa da kırık. Onu da tamir etsen olmaz mı? Oldu. Baksana ona yeni bir kapı takmak lazım oraya.
Ne yapacağım?
Öyle yapmakla olacak gibi değil.
Ne yapacağım?
Başka ne yapacaksın?
Ne yapacağım?
Başka neresi var?
Ne yapacağım?
Gel bak, burası da var. Kap- bu kapıyı da yap. Al onları. Nereye gitti? Buna mı gitti? Hmm, yap bakalım iyice. Camlara vurma. Cam kırılır. Tamam mı?
Ama işte yaptım.
Yaptın mı?
Yaptım.
Bitti mi?
Yapacağım.
Onu da yap bakalım. Hmm. Aferin, çok güzel oldu Defne Zeynep. Teşekkür ederim geldiğin için.
Ne yapacağım?
Onu da mı yapacaksın? Hadi onu da yap. Aferin sana. Çok güzel oldular. Çok güzel yaptın. Gerçekten hepsi tamir oldu.